Hindilerin kümesten ilk çıkışları. Hadi çıkın. Hadi çıkın, çıkın bakayım. Korkuyor bunlar dışarı çıkmaya. Gel dışarı gel. Bak bir tanesi çıktı.
Ulan git ayağımı kakalayıp durma.
Hadi. Çık çık çık. Yok değil mi onlar? Şu yumurtadan bir soy atsana iki tane. Al şunu parçaları atıver. Kabuk mabuklu yer ona. Şöyle üç dördü böyle elinde avkula. Elinde avkula şuraya önümüzde doğru.
Ha?
Ha öyle at şimdi böyle iki üçe. Böyle iki üçe. Ya iki üçe bölsene yemez onlar öyle ya. Allah Allah.
Kakalar onlar.
Ben şunlar çıksın diye yap.
Kakalar boş ver.
Sen anlamadın mı? Hindiler çıksın diye şey yaptım ben.
İyi al dağıt.
Nasıl dağıtayım? Elimde şey var. Al şunu.